Hele bir tefekkür edelim. İlham akla değil, gönüle gelir Yunus'um. Unutma bunu. Belle Yunus. Bu yola akılla çıkılır, sonra akıldan çıkılır. Gönülle devam edilir. Bundan böyle akıl ile işin yok Yunus'um. Bundan böyle cümle işin gönül işi. Tuttuğun işi gönülden, yediğin aşı gönülden, ettiğin sözü zinhar gönülden, attığın adımı, aldığın nefesi gönülden. Bundan sonra sana yar da, yara da gönül Yunus'um. Böyle diyen de tuzakları yok mu nefsin? Şeytan dediğin bin bir yüzlü bir hilekar. Hak yüzüne de bürünür elbet. Hakkı da hakikati de taklit eder. Vay aslı ile taklidini ayırt edemeyenin haline. Şeytanı görür de Cebrail göründü sanır. Aman ha Yunus'um, aldanma hak yüzlü şeytanlara. Gönül ruhtur Yunus'um, beden hayvandır. Bu ikisi savaşır durur. Şu bir avuç topraktan, bir avuç sudan faniye hükmetmek için. Öyle bir savaş ki, kafir ile inananların bitmez savaşı gibi. Mütemadiyen bir savaş içimizde, bizden habersiz.